Sen de koş, sen de coş, sen de yarış.
Bursa pistine 2 adet tay çıktı arkadaşlar. Henüz yarış görmemiş 2 tay, bunlardan iç bariyere yakın olan BAHARCIK isimli safkan 5 Mayıs 2017 doğumlu. Henüz yarış kaydı yok. Yarışlara katılmadı. Yavaş yavaş hazırlık döneminden geçiriliyor arkadaşlar. Sonlara 800'ünü 41 yaparak rahat dereceyle geldi. Sonlarda da aksiyonunu bozmadığını gözlemledim. Bu safkan özellikle 1400'e üzeri mesafelerde etkili olacaktır. Bir Urla Efes'i temsilcisi. Annesi de Bahar esintisi arkadaşlar. Bu safkan ileriki günlerde yarışlara kaydolursa özellikle maiden dışı gruplarda etkili olacaktır. Bu tayımızı takip almanızı öneriyorum. Hemen dışındaki safkan ise arkadaşlar 6 Mayıs 2017 doğumlu olan Mabeyn isimli safkan. Bu safkan da sonlara kötü gelmediğini gördüm. Diri geldiğini gördüm arkadaşlar. Bu tayda yine bir dişi safkan. Sarraf temsilcisi. Annesi Nur Akışı. Toşur'a dayanan bir kanatlı var arkadaşlar bu safkanda. Yine uzun mesafelerde 1400 ve üzeri mesafelerde etkili olacaktır arkadaşlar. Bursa'dan görüntülerimiz bu şekildeydi. İdman pistine çıkan 2 adet yeni tayımız. İnşallah ileriki günlerde ayakları düz basar arkadaşlar.